Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kış alışverişi yapıyoruz. Yazın mağazalara gittiğimde gerçekten istediklerimi bulamıyorum ama kış mevsiminde nedense her böyle rafta olan şey çok hoşuma gidiyor ve bu kış çok güzel giyinebileceğimi düşünüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, siz görüyorsunuz, sizce güzel giyiniyor muyum? Hep siyah tişörtle görüyorsunuz beni Acun Ilıcalı gibi ama siyah tişörtü çok seviyorum. Bilmiyorum. Online'dan çok sipariş verdim arkadaşlar. O yüzden şöyle arkamda gördüğünüz çoğu kutu online'dan geldiler ama online'da bulamadığım ve deneyerek almak istediğim birkaç ürünü ise gidip mağazadan alacağız. O yüzden sizlerle beraber bir A V M'ye gidelim. Hemen hızlıca ışınlanacağız. iki üç parça ürün alacağız. Çoğunlukla pantolon almayı düşünüyorum ve aynı zamanda da birkaç da böyle bir kazak bakmayı düşünüyorum. Bakalım alabilmiş miyim, alamamış mıyım? Bir oraya ışınlanalım. Saçım burasına ne oldu böyle?
Ne olmuş?
Dalgalı bir şey olmuş aşkım.
Aşkım sen kıvırcık mısın yoksa?
Kıvırcık olabilirim artık. Yakışır mı bana kıvırcık kankilerim?
Evet olabilirsin.
Yok. Bence yakışır ya. Yok. Ne demek yok? Bence yakışıyor ya aşkım.
Bence de yakışıyor ya.
Yakışmıyor mu?
Yakışıyor aşkım.
Yakışıyor. <laughs> Hangi mağazalara gireceğimi hiç bilmiyorum diyemeyeceğim tabii ki de. Çünkü biliyorsunuz ki Zara'yı çok seviyorum. Bershka'ya girebilirim. Calvin Klein var şurada. Oraya bakabilirim. Ama çoğunlukla altım yok. Çünkü üstüm çok olduğunu düşünüyorum. Üst eve de çok sipariş ettim biliyorsunuz. Çoğunlukla alt bakacağım. Renkli kazak mazak da bulursam alırım. Değil mi Sıla?
Alırsın aşkım.
Alırsın aşkım ne ya?
Ben de partideki şeylere bakıyordum da o yüzden şey aldım.
Bugün Sıla alışveriş yapmayacak. Sıla ne zaman yapacak alışveriş?
Nasıl nasıl duracağım hiç bilmiyorum.
Evet, nasıl zapt edeceğiz Sıla'yı acaba?
Benim benim kargolarım daha gelmedi. Birkaç parça bir şey belki mi?
Zara'ya geldim arkadaşlar. Zara evet forumda değişmiş. O yüzden çok hoşuma gitti şu dekorasyonu falan. Bayağı büyümüş. Hatta bayağı genişlemiş. Ama benim erkek reyonu ne tarafta? Bebek reyonu da var burada. <laughs> He, bebek reyonuymuş. Sıla giyinsin hemen. Ne, bazen giyinmiyor mu?
Evet.
E niye baktın öyle sanki yan- yanlış bir şey söylemişim gibi?
Çok tatlı olmuş saçın, ona bakıyorum. Kıvırcık kıvırcık evet.
Saçım mı? Aslında hiçbir şey yapmadım biliyor musunuz? Her zamanki saçımı yaptım. Demek bugün...
Hayır kıvırcık kısımsı görünüyorsun ya, onu beğendim.
Evet, çok gürültülü bir yer de değil. Çok gürültülüydü burası. Sesi de azalmış.
Evet.
Nasıl yaptılar lan bunu? Sesini nasıl oynadılar? Ge- evet, tavan genişliğinden kaynaklı da olabilir. Ve her şeyi böyle modül modül ayırmışlar. Neyse çok fazla anlatmayacağım da şimdi pantolon bakayım. Alt bakacağım dedikten sonra benim böyle şeylere o gidiş. Nasıl oldum Serkan?
Vardı sende öyle.
Var mıydı? Rengi çok hoşuma gitti.
Almak istiyorsan alacağım.
Almak istediğim pantolon dokulu. Krem rengi dokulu bir pantolon görmüştüm. Hem siyahını hem de krem rengisini alacağım. Rahat mısınız Sıla Hanım?
Burada mıydınız siz?
Buradaydık.
Uyuyordum ben de.
Uyu bakalım. Bir şey diyeceğim. Çok güzel bir kazak ama niye M ve L X large? Niye small'u yok? Şimdi bu...
Tam senlik.
Oha.
<laughs> İnek desenli.
Bir şey diyeceğim.
Orijinal değildir değil mi?
Gerçek gerçek değil değil mi bu?
Yok değildir ya.
kırk iki numara. Ayakkabım olmasa denerdim ha. kırk iki numara değil ama ayaklarım arkadaşlar. Benim ayaklarım kırk numaradır. Benim ayaklarım biraz minik. Yani cüsseme göre birazcık normal bir ayağım var.
Sıla, şu aynayı bir müsaade eder misin? Çok büyük oldu bu sanki.
Large.
Sizce large bu? Aa pardon, large'mış bu. Benim medium bakmam gerekiyor. Medium'dan başlıyor. Evet. Ah benim aşkım benim için bulurmuş.
Ama bunları şey altmış derecede yıkamayın, sonra benim oluyor. <laughs> Evet.
Aa, biraz büyük ya. Bence altmış derecede bir kere yıkanmalı.
Yok çok küçülüyor aşkım ya.
Çok büyük değil mi?
Çok oversize, evet.
Bir de yakası da çok böyle, yakası şöyle açık şeyleri çok sevmiyorum. Birazcık böyle bisiklet yaka daha çok hoşuma gidiyor. Deneyeyim ama. Yok ya, çok açık. Şurası biraz geniş. Neyse, elendi. Bir şey diyeceğim işte, bak aradığım buydu. Tam bir kış. Ben kaç giyiyorum aşkım alt?
Sen e, galiba o kırk falan giyiyorsun ya, otuz sekiz kırk arası.
Bilmiyorsun <laughs> sen de. Ben de bilmiyorum çünkü. Aşkım kırk, oha.
Aşkım ben otuz iki giyiyorum. Senin kırk giymen lazım.
Şimdi bel olarak şöyle mi hesaplanıyordu bu?
Yok.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Gel bak.
Yine olmuyor ama aşkım o.
Yakın olduk. Aşkım bu sana çok dar.
Tam ölçemedin sen.
<laughs> Ya şerefsiz. Bak bu çok dar bu.
Olmadı olmadı. Oy.
Bunun bir büyüğü otuz altı dedim ben.
O kaç numara peki? otuz sekiz bakalım mı? Bu olacak.
Ver bakayım şimdi.
Ölç bakalım.
Olmaz. kırk.
Aşkım ceketten ölçüyorsun, manyak mısın sen?
kırk kırk. Hayır, boynumdan ölçüyorum.
Bir daha ölç. Ceket boynum...
Bak. Kapanmıyor.
Ben bunu denemek istiyorum ama. Ya ben kırk giymiyorum.
Tamam kırkını da alalım.
<laughs> kırk giymeyi kabul etmiyorum ya da.
Tamam kırkını da alayım yine de ne olur ne olmaz.
Evet ya, bunu biraz belden.
Ne dedim ne dedim?
Tamam tam haklısın aşkım. kırk ne ara oldum ben ya?
Bence bu siyah da almalısın bu arada.
Az önce dedim ya siyahını ve krem rengisini istiyorum diyor.
Aa.
Bu da çok mu büyük aşkım?
kırk da büyük geldi sana.
Ama oversize olması da biraz havalı gibi.
otuz sekizini de alıyorum ben.
otuz sekiz ve kırkı alalım, deneyelim.
Deneyeceksin.
Bence otuz sekizi ben zorla sokarım kendime.
Tamam siyahını da al.
Siyahını ben çok beğenmedim aşkım.
Ben beğendim ama sen bilirsin tabii, senin zevkin, tamam.
Ben beğenemedim. Ama işte beyaz tişört de güzel olabilir değil mi arkadaşlar?
Hem de nasıl?
Güzel.
Bence çok güzel, çok
kırk alıyorum bunu da. Ben deneme kabinine kaçaram zil. Aşkım.
Hı.
kırk güzel ama bak. Çok bol.
Hmm.
Bir tık bol. Ver bakayım otuz dokuzu.
Dene bakalım o zaman.
otuz sekiz mi bu?
otuz sekiz.
otuz dokuz olması gerekmiyor muydu?
otuz sekiz. Hayır, iki puan.
iki puan mı kırıyorsun?
<laughs> Evet, iki puan kırdım.
otuz sekiz kırk. He tamam, durun deniyorum. Ya!
Ay bakmayın, tamam.
Gel gel beraber değiştirelim.
<laughs>
Gel gel.
Hayır istemiyorum.
Çok meraklıysan gel.
Yok, kimse bakmasın.
O. <laughs>
<gasps> Oha! Sadece oha diyorum sana.
Serkan, ne düşünüyorsun bu havalılığım hakkında? Kankilerim siz de yorumlara yazın. Ayakkabımı giyemedim. Bu arada ayakkabımla da uyuması.
Evet, sana çok yakıştı. Melih'e böyle pantolonlar çok yakışıyor.
Değil mi?
Ben çok yakıştırıyorum.
Ben de arkadaşlar aşırı beğendim. Bu benle geliyor eve. Siz beğendiniz mi? Zaten ben bunları evde de tekrar size gösteririm.
Kombinlersin.
Kombinlerim. Bunu alıyorum. Siyahında otuz sekizi yok. Aşkım ne olur bul. Bulamazsam hemen şimdi uygulamadan sipariş edeceğim çünkü. Bir ben sorayım. Belki depoda vardır.
Aşk.
İstek noktasına söyleriz. Bir şey diyeceğim. Alışveriş yaparken dolabınıza göre alışveriş yapın. Böyle mi? Çok soluk geldi gözüme mesela benim. Kankilerim siyahın maalesef ki otuz sekizi yokmuş. Onu uygulamadan sipariş edeceğim. <laughs> Yok ya, olmadı gibi sanki.
Yani evet.
Bir tık küçük.
Evet.
O yüzden çıkartıyorum. Şunu da deneyeceğiz. Aa bu böyle arkası böyleli.
Vere vere ver ver.
Affedersiniz, bir şey soracağım. Sabah namazı kaçtaydı acaba?
Buyurunuz. Hoca gibi mi oldum gerçekten?
Evet.
O zaman güzel bir şey. <laughs> Kötü değil arkadaşlar ama benim tarzıma uymadı çok sanki. Bak saçımı da bozdu. Bak sevgilim iki iltifat etmişti, ne güzel ya. Başka pantolon bulamadık arkadaşlar ya. Yani şöyle tarzıma uyacak pantolon bulamadık. Sadece elimdeki mizdeki krem rengi çok beğendik. O da gerçekten çok güzel bu arada.
Çok güzel, evet.
Bana da çok güzel oturduğunu düşünüyorum üstüme. O yüzden buradan şimdi son bir kez daha şöyle şuraya bakacağım. Sonra çıkacağız. Normalde ceket almayacaktım ama bak burada X large.
Edveni.
Ama bu ceketler... Ya ben zaten gri ve bu yıl yeşili çok beğeniyorum. Ve gerçekten de çok yakıştığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu arada kumaşı o kadar rahat ki içimde şu an. Ya içimde sanki böyle pamuklara sarılmış gibi hissediyorum ya. Kapatamıyorum ama.
Hangi bedeni bu?
Medium. Bak Guess'te de aynısını yaşıyorum. Şu iki tane fermuar olunca ben kapatamıyorum aşkım.
Ver.
<laughs> Bir de şey dedi, ver.
Niye böyle oluyor ya?
Ama o da yapamadı. Hadi bismillah.
Evet öyle kapanması lazım. Bir saniye ya. Allah Allah, yanlış deniyoruzdur. Bırak.
Hayır öyle bir şey değil o.
Öyle. Gerçekten öyle.
Hayır aşkım. Bu alttan açıyorsun biraz şuranı.
Yapamazsan benim dediğim gibi denemek.
Öyle bir imkansız, yukarıdan fermuar mı takılır?
Ya olabilir.
Hayır olamaz. Ha bak.
Heh.
Bak senin bahsettiğin şey şu, şunun olma sebebi bu. Alttan da açmak. Ama ne gerek var alttan açmak? <laughs> Aynen. Ne düşünüyorsunuz? Abi ben bayağı beğendim bunu. Bunu günlük hayatımda çok kullanacağımı düşündüğüm için bunu da alacağım. Şimdi çekilelim gel.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek? Şimdi kankilerim şöyle bir pantolon daha buldum. Böyle birazcık krem, gri ile krem rengi karışımı. Rengi nasıl gözüküyor bilmiyorum. Şimdi bunu deneyeceğim. Bunu da çok beğendim. Serkan bekle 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 diyor. Dolu kabine girecektim az kalsın ama boşmuş. Şu ceketi denemeyeceğim. O yüzden Serkan bu ceketi alır mısın? O pantolon da olmadı. Sebebi kesim çok benlik bir kesim değil. Biraz dar bir kesim. O yüzden şu krem rengini, siyahını evde sipariş edeceğim. Zaten eve gelecek olan pantolonlar var. Birazdan zaten onları da göstereceğim evde. Evet bu kadar. Şimdi ödemeye gidiyorum. İşte en sevdiğim, en sevdiğim şey.
Bunları böyle atıyorsun, salata yapıyor.
Salata mı? <laughs> Evet, bir hırka bir pantolon almışım. Ben de çok şey aldığımı düşünüyordum biliyor musunuz? Hayır. Ah, Zara uygulamam var. Bunu Zara uygulamasına kaydediyorum çünkü ne aldığımı kod sorduğunuzda bir kod nereden aldığını hemen kodu oradan uygulamadan buluyorum. Nasıl, nereye okutuyoruz bunu?
Şuraya.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. Devam edelim. Poşetle birlikte. Çok güzel ya, kendimi burada şey gibi hissediyorum. Poşet olsun mu? Hemen onaylıyorum.
Sana mı soracağım peki?
Evet, bana soracağım.
An ha.
Alarmlarını çıkaracağız. Harbi alarm nerede bunun be?
Alarmları yok.
Alarmsız mı? Aa evet.
Elektronik bileti hesap.
Tamam, alarmları yokmuş. Bir bekle bakayım, Serkan sormaya gitti. Yok muymuş? Ha iyi bari. Sevgilim tut. Güzel sevgilim.
Güzel sevgilim benim gerçekten.
Çok güzelsin ha aşkım.
Ay teşekkür ederim.
Bir şey soruyorum.
Ne?
Ha ne oldu?
Teşekkür ederiz yazısını gördünüz mü?
Gördük.
Çıkın şimdi dışarı.
Ne bu gerginlik ya? Sevgilim ceketimi giydiriyor bana.
Ne yapayım?
Aa, vay be. Vay be, sen büyüdün mü?
Bugün seni seviyorum.
Bugün mü seviyorsun sadece?
Seni her gün seviyorum ama bugün farklı bir seviyorum.
Neden yakışıklı geldim gözüne?
Yo aslında.
Ne neden? Bu çok kırıcı bir kelime. Ben seni bugün sevmiyorum, yarın seveceğim.
Hayır bu arada sen.
Oldu mu?
Aşkım ama her gün seviyorum, bugün farklı seviyorum.
Bazı çok kırıcı şeyler söylüyor bana.
Hayır ya.
Mesaisi bitmiş.
Gidiyorum ben.
<laughs> Vallahi git, bugün seviyorsan yarın sevmeyeceksen ne duruyorsun değil mi?
Yarın sev sevmiyorum, bugün seviyorum. Hadi bakalım. Şansı da kaybettin, yarın da sevmiyorum.
Ya ne alakası var arkadaşlar ya?
Anne şuradan el kremi almam lazımmış aşkım. Çok öne okuldan istediler.
Tamam hadi git.
Vallahi mı?
Hadi git al. Bir mağazaya geldik ve burada <laughs> Serkan'ın ikiziyle karşılaştık.
Benim ikizim var.
Ha?
Sığamıyor hiçbir yerde, beğenmiyor.
Sığamıyor hiçbir yere. Cüssesi o kadar büyük ki.
Selam verdi o da.
Selam da veriyor. Sıla burada şimdi kendine el bakım kremi alacak.
Yapıyor. Deterjan türevi bir şey içermiyor.
Elini yıkıyorlar.
İçerisinde e, palm yağı da yok.
Wow.
Çok güzel koktu.
Aa, yıkamayla bile aslında elleriniz yumuşacık oluyor. Peeling yapar mısınız vücudunuza?
Hayır. Ay vücuduma yapıyorum, ellerime yapmıyorum.
Tamam, o zaman bir de el peelingimizi göstereyim ben size.
Ne kadar güzel. Ben de yıkamak <laughs> istedim ellerimi şurada.
Aa çok güzel kokuyor.
Oha. İki dakikada ellerini yıkattın ha.
<laughs> Ya değil mi öyle?
Helal olsun.
L takısı da oralı kadınlar anlamına geliyor.
Sevgilimi bekliyorum uslu uslu. <laughs> Sıla'yı kıskandığım için ben de ellerimi yıkıyorum.
Kurutma elinizi, köpürtün. Hissedin o kremsi dokuyu ondan dolayı.
Evet evet, kremsi çok bayağı hissettim.
Aynen.
Peki bir süresi var mı el yıkamanın? Mesela bazen iki dakika, bir dakika falan bayağı köpürtün diyorlar.
Klasik eldeki bakterilerin gittiği diş fırçalamak gibi düşünün. Onun süresi gibi.
Evet.
Eldeki bakterilerin zaten gitme süresi olduğu için iki dakika elimizi yıkamamız gerekiyor.
He, iki dakika.
Aynen.
Ama bu böyle kısa mı? <laughs>
Yok yok, hayır, siz öyle yaptınız dolayı <laughs> yoksa normalde iki dakika gene yıkayabiliriz.
Anladım anladım. Bir şey diyeceğim bayağı...
Elinizi yıkarken kurutmuyor zaten, özelliği öyle.
Evet.
Şelinin yağlı versiyonu.
Bu...
Aynen, bu şelinin yağlı versiyonu.
Bu da köpürtüyor muyuz bunu?
Aynen.
Ha, bu daha çok iyi hissettirdi. Bir şey diyeceğim, ben ikna oldum şu an. Benim cildim aşırı kurudur. Pul pul dökülürüm hatta ben. Bayağı beğendim bu arada. O da kremimiz mi?
Bu farklı bir el kremi. Bu marshmallow şeklinde.
Marshmallow.
Hmm.
Aynen.
Aa gerçekten marshmallow'a benziyor.
Aynen. Dokunun.
Aa, köpük köpük.
Sürdüğünüz aynen köpük köpük.
Ama yağlı bir his bırakmıyor değil mi?
Bırakmıyor. Aynen, o yüzden göstereceğim.
Tamam.
O nedir? Şu an çok üst üste sürdük.
<laughs>
<laughs> Neler oluyor? O ne peki?
Bu şöyle göstereyim. Bu krem şanti gibi düşünün. Şöyle sürmeyin sürmeyin onu.
Ha. E,
Bu da duş alırken size farklı bir duş deneyimi sürüyor.
Bir şey.
yok bu duş jeli yağ bazlı. Benim cildim çok kuru olduğu için geçen vlogta da söylemiştim. Çok kuru cildim. Bayağı iyiymiş.
Tabii ki de.
Kankilerim aldık. <laughs> Bir sürü şey bize denettirdiler ve o kadar hoşumuza gitti ki her şey. Hele ki o sütlü duş jeli normalde